Yapıştırılacaktır başkanım. Bunun üzerine de metrekareye yirmi beş kilogram silis kumu gelecek. Asıl şey o.
Bir de yaklaşık bunun ömrü on beş yıldır Sayın Başkanım.
Kıymetli hemşerilerim, sevgili gençler, altı Şubat'ın yaralarını hızla sarıyoruz. Göreve geldiğimiz ilk günden bugüne kadar bütün ekiplerimizle şehrimizin her tarafında yoğun bir çalışmanın içerisindeyiz ve çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Şu anda bulunduğum yer Koşu Parkı. Koşu Parkı'nda deprem sonrası çok ciddi tahribatlar oluşmuştu. Park Bahçeler Müdürlüğümüz ve ekiplerimiz bu parktaki bir takım onarımları yaptılar, bir takım eksikleri tamamladılar. Alanda da görüldüğü gibi yürüyüş parkurlarını modern halılarla kaplıyoruz. Bu yürüyüş alanlarında artık annelerimiz, kardeşlerimiz spor yapıp kentin stresini, günün yorgunluğunu atacaklardır. Herkesi salı gününden sonra Koşu Parkı'nda bu zeminde spor yapmaya, yürüyüş yapmaya davet ediyorum. Adıyaman halkı hizmetin en güzeline layıktır. Biz Adıyaman Belediyesi olarak imkanlarımız çerçevesinde halkımızın ihtiyaçlarını karşılayıp halkımızı hizmetle buluşturmaya devam edeceğiz. Parkımız şimdiden gençlerimize, kadınlara ve bütün halkımıza hayırlı olsun.